Evet arkadaşlar, bugün sonunda otuz yedinci haftaya girdiğim için hastane çantamı hazırlıyoruz. Alkış artık. En son Tolga akşam geldiğimde hazırlayak, yani artık bitsin hazır olsun, stres olmayak. Ben sürekli daha hazır değil, daha hazır değil stresi yaşadığım <laughs> için Tolga dedi akşam birlikte hazırlayak artık kurtulak falan dediydi. Ondan sonra ben de dedim ki sabah gündüz gözüyle sakin sakin kendi kendime hazırlayayım dedim. Çünkü Tolga şimdi şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy böyle yapacağına eminim. Ay. O yüzden şu an kendim hazırlayacağım. Valizimiz burada. Bunu yıkadım. Dün yıkadım. İşte kurudu. Ayaklarını falan tamamen yıkadım. Bunu şuraya bir alayım önüme. Şimdi önce bunun içine yerleştirmeden önce, hatta bunu şöyle geri de şimdi hurçları hazırlamaya başlayalım. Önce e, kendimin eksikleriyle başlayacağım. Ben buraya yanıma getirdim birçok şeyi zaten. Böyle içine koymuştum ama şunları geri çıkartayım. Tek tek sizle birlikte koyalım. Ben öylesine kendi kendime kafama göre koydum yani. Şu zaten şu organizerlerden almıştım. Bebişe ve bana. Bu nokta nokta olanı kendim için kullanacağım. İki tane normal uzun çorap. Bir tane de böyle tüylü kalın çoraplar oluyor ya, ondan çorap koyuyorum kendime. E, bu arada hastanenin verdiği eksik listesi var zaten. Buna bakarak koyacağım biraz da. E, şimdi çoraplar tamam. Bildiğim şeyleri koyayım. Bilmediğim noktada oraya bakacağım. Hapşıracağım galiba. Allah. Hep birlikte inşallah. Bunun içine peti koydum. Çok çok fazla koymadım. Eksik olursa alırız yine yani. Çok da şey değil hani. Dağda yaşamıyorsun. <laughs> Bunu buraya koymayın. Bir dakika, bu kenarda dursun bir. Buraya iki tane emzirme sütyeni koyuyorum. Bir siyah bir beyaz. Emzirme sütyenlerini koydum. Daha sonra iki tane emzirme atleti. Bunu e, pijamaların içine giyerim diye düşündüm. Çünkü iç, e, bir tanesinin içi yok. Aynen. Bir de fotoğraf çekiminde içim tam belli olmasın diye beyazı da onun içine giyerim diye. Bu ikisini koyuyorum. Dur şunu şöyle alta koyayım. Biraz da heyecanlanmaya başladım. Böyle çok heyecanlı ve mutlu hissediyorum kendimi işin açığı. Ha, bunun ipleri niye çıkmış? Şöyle kopartayım. Heh. Daha sonra iki adet lohusa kilodu. Onları koyacağım. Onlar da tamam. Ee, ha, dipentler var. bir, iki, üç, dört. dört tane depend koyacağım. Yeter herhalde, yeter diye düşünüyorum ben ama yetmezse alırız artık. Ama yeter büyük ihtimalle. Çünkü max bir gece kalındığı için dört adet depend koyacağım kendime. Daha sonra e, Şöyle göğüs kalkanı oluyordu sanırım. Bunun adı öyleydi diye hatırlıyorum. Bakayım yazıyor mu? Kağıdını yırtmışım çünkü. Bunu koyacağım. Şöyle şu kağıtları çıkartayım içinden. Bunu orada e, beceremezsem <laughs> yani kaynar suyla ıslatıp o şekilde kullanacağız. Bir bunu da koyuyorum kendimin kısmına. Daha sonra e, Lansinoh'un göğüs ucu kremini koyacağım. Acaba bunları farklı bir şeyin içine mi koysam onu düşünüyorum şu anda. Bu tarz bakım şeylerini hani şöyle küçük bir hurç gibi bir şeye mi koysam? Ee, bence öyle yapayım. Ama zaten benim çok bir şeyim yok ya. Gerek yok, vazgeçtim. Bu petlerin olduğu çanta. Şöyle üç, birkaç tane daha vardı bundan. Nerede acaba? Heh, burada. Biraz dağınık getirdiğim için buraya, normalde yatak odasında çekecektim bu videoyu. Orada bir türlü ayarlayamayınca buraya geldim. Bunlar bu göğüs pedleri var ya, onlardan alıyorum birkaç tane yanıma. Yani kullanırım kullanmam orasını tam bilmiyorum. Ama Instagram'da izlediğim videolarda yazıyordu. Bakayım bunda ne yazıyor? Göğüs pedi alın diyor. İyi, aldığım iyi olmuş. Göğüs kalkanı diyor. İyi. Aa, süt saklama poşeti diyor ama ben ilk baş için süt saklama poşeti falan götürmeyi düşünmüyorum. Depend'den bahsediyor. Emzirme yastığım burada. Bunu da götüreceğim. Bunu en son şeyin üstüne, valizde yer kalırsa içine, kalmazsa da bu şekilde götüreceğiz. Onu da okeyledim. Göğüs pedini koydum. Göğüs kalkanı koydum. Rahat ve kaydırmaz tabanlı terlik. Terliklerim burada. Şunlar Allah. Yeni aldık bunları zaten, hastane için aldım. Umarım rahat olurlar. Denedim rahat ama hani bilmiyorum. Bir tane daha yanıma götürsem mi acaba diye bir kararsız değilim. Hani kararsızım o konuda. Bir tane daha götürmeyi düşünüyorum aslında ama neyse. Bu da benim terliklerim. Bunu bir şeye koymama gerek yok bence. Yani bunu direkt valizin içine birazdan yerleştiririz. Bu burada dursun. Terliğe de tik atalım. Diş fırçası, diş macunu, rolon, işte deodorant, şampuan, tarak. Bunlar diyor. Bunlar zaten ayrı ayarlayacağım. Onları şimdi birazdan ayarlayacağım. Ee, süt saklama. Bir tek buradan süt saklama poşetini koymuyorum sanırım ben. Acaba onu da koysam mı diye düşünüyorum. Bu arada şöyle <laughs> kendime bir tane lohusa tacı aldım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Böyle şeyleri çok komik buluyordum aslında ama aman dedim işte bu al basar mal basar bir şeyler diyorlar işte, kırmızı eşarp falan takıyorlarmış. Ben de dedim ki eşarp takmıyorum. O yüzden bir tane toka alayım dedim. Bu da yanımızda dursun da <laughs> ne olur ne olmaz. Bir de çekimde takmak için şöyle bir şöyle tac. Gözüküyor mu tam bilmiyorum ama bir de şöyle bir tacım var.
Bunu da koydum. Şimdi daha sonra buraya koyacağım başka bir şey. Şu pislikleri şuraya ayırt edeyim. Buranın içine koyacağım başka bir şey kalmadı diye biliyorum. Bu benim kısmım. Burayı kapatabilirim. Evet. Tamam. Şimdi. Burada bu kişisel bakım şeyi. Bunun içine sadece diş fırçası, minik bir diş macunu, sonra kendi şampuanımdan, zaten onu küçük kapları var, ona koyacağım. Kendi şampuanımdan bir de tarak ekleyeceğim. O, onu da bunun içine eklerim. Birazdan orayı da çekerim zaten. Onu ayrıca eklerim. Bu tamam. Şimdi şöyle farklı büyük bir hurca geçtim. Bunun içine hastaneden sonra, yani hastane çıkışında giymek için kendime eşofman takımı almıştım. Bunu zaten gösterdiydim. Yıkadım, ütüledim. Bu da onun üzerinin ceketi. Hastane çıkışında giymek için bunlar. Bunu koydum, bunu koydum. Bu da. Ama yani kırışsa da bir şey olmaz ya. Ben kırışmasını istemiyorum aslında. Kırışık pijama falan giymeyi sevmem. Hastanedeyim bir de, yani kırışık olmasın diyordum ama şöyle bir koyayım. Çünkü zaten her türlü bunun içinde pijama götüreceğim yani. Neyse dur bir dakika. <laughs> Allah'ım benim bu kafa karışıklığı ne olacak ya. Bir pijamam daha var. O da şu siyah olan. Bunun içine zaten sadece atleti giyip öyle belinden kuşakla bağlayacağım. O kadar da çok kırışacağını sanmıyorum. Neyse koyayım ya. Kırışırsa da artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Kuşağını da koyalım. Ve şu altını da. Heh. Bunu da koydum. Ee, buraya koyacağım. Bir tane yelek koyayım diyorum aslında, hani o doğum sonrasında üşürsem diye. Yeleğimi, bunda canımın içi annem örmüştü. Acaba bu yeleğimi koysam mı? Bunu en, valizin en altına koyayım bence. Şu şekilde koyayım ben. Çünkü bu kapanmayabilir. Ha, kapanıyor. İyi, tamam. Bunu da buraya koyayım. Ee, yeleğimi koydum. Tamam burası. Tamam. Bunu da kapatabilirim artık. Dur. Şurada bunlara da tik atayım. Eksik kalmasın. Emzirmeye uyumlu. İki gecelik iki.
Allah. Bu da benimkinin diğeri. Biri bu, biri şu. Yani benim için olanlar bu ikisi. Bir de şunun içine işte diş fırçam, diş macunum. Normalde hastane makyajı ve saç makyajı hastane yapıyor. Yani paketin içinde dahil onlar. Onlar yapacaklar saçımı, makyajımı ama ben yine de yanıma böyle makyaj malzemesi götürürüm diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum tabii, o ana bağlı biraz da. Bunu da koyayım şöyle. Şunun içine de o dediğim şeyleri koyacağım. Terliklerim de burada. O da hazır. Tamam. Zaten ben normalde bir tane pijama takımı almıştım kendime. Fotoğraf çekimindeydim. Daha sonra işte Gülçin annem o çok ince iç belli eder, rahat edemem falan filan gibisinden şey yapmıştı, söylemişti bana. Öylelikle ben onu gittim verdim, iade ettim. Daha sonra gittik bana farklı bir pijama takımı aldık. Ama bu şey hani düz. Böyle zaten şey çok istemiyordum. Hani normalde de giyebileceğim bir şey olsun şeklinde istiyordum. Onu da şöyle bir şey aldım. Düz, beyaz. Normal yani. Böyle. Altı da şey. Normal. O da aynı altından. <laughs> Birebir aynısının altı var bir tane de işte içinde. Bu şekilde bu. Ay. Bunu şunun içine takayım. Fotoğraf çekimde böyle şuralar tüylü falan oluyor ya. Öyle bir şey alsam mı acaba diye bir düşüncedeyim ama şu anlık tam net değilim. Hani bunun üstüne giyeceğim bir sabahlık, yani bu içimde kalacak ya, bunun üstüne giyeceğim bir sabahlık alsam mı falan diye bir düşündüm. Ama gerek de yok sanki. Bu böyle. Bir de bu arada buraya bir tane de Tolga'nın çekimde giyeceği beyaz düz gömleğini ekleyeceğim. Çünkü o, o anın telaşıyla büyük ihtimalle unutur. Onun da bir tek bu gömleğini götüreceğim yanımda. O da tamam. Tolguş'unkini de attım. Hatta şimdi buraya temizleme pamuğu. Çünkü demiştim zaten ben bebişin bayağı bir süre kırkı çıkana kadar büyük ihtimalle, yani kırkı çıkar belki iki üç aylık olana kadar ıslak mendil kullanmayı düşünmüyorum. Bununla temizleme pamuklarıyla temizlemeyi düşünüyorum ama kırkı çıkana kadar kesin. Ondan sonrasını bilmiyorum. Bakalım. Kısmet ondan sonrası. Bunu normalde şöyle ıslak mendil kutusuna yerleştirip, hatta şimdi bile yerleştirebilirim. Ara ara yerleştiriyorsunuz bunu. Yani ikisini ayrı ayrı koyup da şey yapmayayım diye.
Bunu o anın paniği olmazsam, <laughs> panik olmadığım süre boyunca ıslatıp kaynatılmış soğutulmuş suyla ıslatıp üzerine zeytinyağı böyle damlata damlata katlarına o şekilde kullanmam gerekiyor. Şimdi onun içindeki pamuk büyük ihtimalle bize bir gün için yeterli olur. Şu da yine yanımızda dursun. Yetmezse diye veya pamuk bir şey lazım olursa diye şu kısmı da götüreceğim yanımda. Bunu koyalım önce. Sonra ne olur ne olmaz diye bir tane ıslak mendil yanımızda dursun. Daha sonra üç adet alt açma bezi koyacağım. Yanımızda bu da dursun. Buranın içine daha sonra ablam ilk başta pişik kremi falan götürmedim dedi. Onları ben hiçbirini almadım yanımda de, yanıma dedi. Hatta durun bir dakika şuraya bir bakayım. Bu koyduklarımı getirmenize gerek yok falan yazmışlar da ben yine de koyuyorum tabii ki de.
Aslında benim
Şöyle küçük Mustela'nın hediye olarak gelen bir tane ı, pişik kremi vardı. Pişik önleyici krem daha doğrusu. Bunu yanıma alayım ne olur ne olmaz. Ya benim gördüğüm videolarda koyuyorlar, bu büyük halini bile koyuyorlar da. Bu çok minik hali, bir gün yani bir gün için yetecek bir şey. O yüzden onu koyacağım. Hastane bir de böyle Hip'in ıı, ıslak mendilini vermişti. on adet. Bu da yine dursun hani şey, bununki saf su diye biliyorum içeriğini.
Halimi.
Olmaz da şu pamukları ıslatamayacak olursam bununla yaparlar. O sırada ben bunu kalkıp zaten kendime gelip ıslatıyor olurum diye düşünüyorum. Bakalım. Daha sonra ablam bayağı bir götür bebek bezi dedi ama baktım videolara falan, yani bebek bezi falan getirmenize gerek yok yazmışlar. Ben yine de götüreyim. O yüzden on beş tane götürsem bence yeter. üç. Geri kalanını kaldırayım on beş tane. Aziz Allah. Ablam şey diye düşündü. Yeni doğan bebekler çok fazla çiş yapıyor ve pişik olmasın diye her dakika değiştiriyorsun. Her saat başı değiştirdiğini düşün falan dedi. Ben fazladan koyayım da ya. Normalde hastane çantasını hazırlamadan önce kendi kendime şey diyordum. <laughs> Hiçbir şeyden fazla fazla koymayacağım. Gerek yok. Her şey elimizin altında zaten. iki dakikada gidip alınır gelinir falan diyordum ama gerçekten annelikten mi şeyden mi bu şunu eksik olmasın, aman bunu eksik olmasın falan diyorum şu an ya. İki daha koyayım ben. Tamam.
O kadar yeter. Şurayı götürmeyeceğim. Bunu geri odasına götürürüm. Şimdi buraya başka koyacağım bir şey var mı? Ay, artık yoruluyorum ve belim ağrımaya başlıyor. O hurç biraz büyük. Şuna geçirmeyi deneyeceğim şimdi. Bu arada ben hemşireye verilecekler falan tarzında bir şey hazırlamayacağım. Çünkü hastane zaten bebeğin ilk doğduğu anda kıyafetlerini kendisi giydiriyor. Hani benim öyle bir şey hazırlamama gerek yok. İşte ilk hemşireye verilecekler falan filan tarzında bir şey hazırlamayacağım yani. Allah. Sonra şu iki tane miniyi de şuraya atınca. Aa, iyi tamam, bu daha iyi oldu. Şu pamuk da yanımda dursun. Heh. Bu bebişin bakım şeyi oldu. Ee, ben şey falan götürmeyeceğim. İşte biberonmuş. Ne bileyim süt saklama poşeti, süt sağma makinesi. Benim gördüğüm birçok insan onları falan götürüyor ama ben o tarz şeyleri götürmeyeceğim yanımda. De bana göre gerek yok çünkü. Şunları da kendi kişisel bakım şeyimin içine koyacağım. Şu normal ıslak mendil ve şu pamuğu. Çünkü bunlar hani bana da lazım olabilecek şeyler. Çocuğa fazlasıyla koydum çünkü. Bir tane fermuarlı bir şey vardı. Onu şuraya koyduydum ama. Heh, şu. Bunun içine koyayım. Kendi bakım şeylerimi de buna koyarım çünkü. Tarağımdır, şampuanımdır. Onları da bunun içine ayarlarız. Ee, bebek için olanlara. Bu arada bu benim hazırladığım bebek için getirmeyin yazan şeyler. Ee, bebek bezi getir, mesela bebek bezi getirmeyin diyor. Alt açma pamuğu veya ıslak mendili getirmeyin diyor. Bebek çarşafı getirmeyin diyor. <clears throat> Yeni doğan set getirmeyin diyor. Çünkü onlar kendileri giydiriyor, onu biliyorum. Bebek battaniyesi, o da zaten onun dışına sarıyorlar, onu da biliyorum. Havlu mesela getirmeyin diyorlar. Hijyenik pet. Ha bak, göğüs ucu çatlak kremini de getirmenize gerek yok yazmışlar. Şampuan anne ve bebek için getirmeyin yazmışlar. Anne için banyo havlusu, saç kurutma makinesi falan getirmenize gerek yok yazmışlar. Ben sadece kendi şampuanımı götüreceğim. O da yani kendi kullandığım özel şampuan olduğu için öyle. Neyse şimdi şeye geçiyorum. Bebek kıyafetlerine. Onu buna. Aynen. <laughs> Çünkü diğerlerine sığmıyor. Şimdi şöyle başlayacağız. Bu arada zaten hep söylüyordum ben çok fazla bir kıyafet almadım bebişe diye. Allah. Hep de söyledim yani. Şöyle şuraya atayım. Yanıma. Şundan başlayacağım. Şu minikten. Minnoş'tan.
Şöyle bir tane ıı, hastanenin giydirdiğinden sonra hani o kirlenirse bizim giydireceğimiz atleti, işte <laughs> minnak donu, şapkası, içinde eldiveni de var bunun. Bir de üstünün böyle ıı, şeyi, bluzu gibi bir şeyi. Bir takım bunu koyacağım. Takımımız bu olacak. Daha sonra e, bunun devamını getirmemişim. Şapkası, <laughs> sadece bir tane şapka getirmişim. Onu, onun devamını getirmemişim. Neyse o dursun. Ee, şunu da kararsızım aslında bir tık şey olduğu için. Şu da yeni doğan. Da bu biraz büyük yeni doğan. Ben bunun nasıl yeni doğan olduğunu anlamadım şahsen. Yani bu bir tık yeni doğan diye geçiyor ama bir de bunu götüreyim. Çünkü Tolga buna bayılıyor. Yani ilk gün bunu görmek ister diye düşünüyorum. Çünkü şöyle içinin atleti falan da var ya. <laughs> Bunu götürmek istiyorum. Bu minnoşu da götüreceğim. Ya Allah'ım yerim ya. Şöyle bunu da koyacağım. Bu da ikinci takım oldu. Heh, iki. Ee, şöyle bir şey. Ha, şunu götüreceğim. Ablam böyle altlı üstlü ayrı olarak götür. Tulumu giydirmen ilk başta çocuğa zor olabilir. Alt üst ayrı olarak giydiririz dedi. Şöyle minnak bir şeyi var. <laughs> Ya ben bunu çok beğenerek aldıydım. Böyle çok ince bir şey ama. Şu da altı bunun. Böyle. Ay şöyle. Bunu da koyacağım. Ama bunun için ayrıca bunun şapkası falan yok bu arada. Bu sadece böyle ikili bir şey. Annen seni yesin yesin. Bu bu. Bir de buna şöyle bir tane sarı şapka koyacağım. Çünkü bunun ayrıca özellikle bir şapkası yok. İçine de e, bu şu yeni doğan atletlerinden koyacağım. Bundan normalde benim evde iki tane uzun kollu var. Bunlar sadece yeni doğan. Onu, bunun dışındakileri ben hep üç altı ay şeklinde aldım. Hızlı büyüyeceğini <laughs> düşündüğümüz için. Yani bir de herkes öyle dediği için. üç altı ayını aldım hep. Bu ilk sadece iki tane yeni doğan var. İki tane de ablam yeni doğan almış. Ee, o da böyle değil de bunun sıfır kollusunu almış. O onları getirdiğinde onları da bunun içine ekleyeceğim, buranın içine ben. Bunu katlayayım koyayım ama atlet olarak iki tane atleti olsun yani. Çünkü bunların içine giydirmek için lazım. Heh, bu da. Şu da diğeri aynen. Şu da diğer yeni doğan atletimiz. Yani dediğim gibi iki tane de atlet koy- gelecek buraya. Şöyle katlayalım. Bunu böyle yanına koyayım bunu ki bilsinler yani o an ben giydiremeyecek durumda olurum. Ne olur ne olmaz. Şu an normal doğum şeklinde konuştuk ama bilemeyiz. O bebişe bağlı bir şey sonuçta yani.
Bu da iki tane de atlet koymuş olacağım. Heh. İki tane atlet de tamam. Bir de şunu mu koysam acaba? Şöyle bir tulum var, bir de şöyle bir şey var. Bu ikisinden hangisini koysam? Hangisi ay daha olarak daha büyük? sıfır bir ay diyor bu. Bu da sıfır bir ay. Hmm. Hangisini giydirmek daha kolay? Şu çıt çıtlıyı giydirmem ilk başta daha kolay sanki. Bunu mu koysam şunu mu? Ay Allah'ım şunu da çok seviyorum ama ya. <laughs> Çok tatlı. Bunu da aşırı çok seviyorum. Bu civcivliği koyacağım ya. İkisini de koyacağım. Vazgeçtim. Bu arada şunu o zaman koymayayım. Çünkü bir, iki, üç, beş takım götürmüş <laughs> oluyorum hastaneye. Allah'tan çok bir şey götürmeyecektim. O zaman bunu götürmeyeyim. Şu şöyle olan takımı götürmüyorum. Bunu da evimize geldiğimizde inşallah hayırlısıyla o zaman giyer. Çünkü onlar sıfır bir ay, bu bir üç ay. Bunlar sıfır bir ay yeni doğan olarak geçiyor. Bu ikisini götüreyim. Şöyle koyayım. Tamam. Bunu da götüreceğim ya. Bunu da çok sevdim çünkü. Ya orada seçsinler en azından, eksikti falan olmasın. <laughs> Hayır. Olursa diye şöyle üç adet minnak çorap götüreceğim. üç tane kızım için çorap götüreceğim. Çoraplarını da buraya atalım. Çorap. Allah. Daha sonra o daha yeni ki gri'nin üzerine de giydiririz falan diye böyle uyandığında yelek götüreceğim. Yani yelek götürülüyor mu veya götürenler var mı bilmiyorum ama ben riske atmak istemedim. Bir de şöyle minik bir yeni doğan yeleği var. Bunu da götürmeyi düşünüyorum. Bunu alta koyayım. Hani sorulduğunda veririm. Eğer yelek falan getirdin mi derlerse o zaman. Şu çoraplarını üste koyalım kızımın. Heh, daha sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane falan, sekiz dokuz tane ağız mendili. Onu da buraya koydum. Şu şapkanın devamı yok. Bu duracak. Kızımın böyle ıı, baş harfinin yazdığı. Burada baş harfi yazıyor. Şapkası bu. Şurada şöyle tulumu. Fotoğraf çekiminde giyeceği tulumu. Parla yazıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle bir tulumu var. Bu da çekimde giyineceği. Şöyle bunu da katlayalım. Şapkasını da arasına koyayım. Kaybolmasın. Heh. Çekim için olan da buraya. Zaten annemgil falan çekimde orada ayağım uyuştu. Orada burada ne giydireceğimi bildikleri için o konuda şey yaşamıyorum yani. Acaba şunu mu şunu mu diye seçerler mi seçemezler mi falan şeklinde bir tereddüt yaşamıyorum. Daha sonra şöyle bir tane müslin battaniye. Bu çok ince. Bunu yatağının içine falan serersek diye alıyorum işin açığı.
Sonra şöyle kalın bir battaniye götüreceğim. Çünkü Kasım son, ya ben Kasım sonu olacağını düşünüyorum. Aralık başı veya Kasım sonu şeklinde gibi gözüküyor doğumum. Yani bu ayın on beşinden sonraki her an. Allah bilir artık orasını, bebiş bilir. <laughs> Öyle olduğu için bir tane kalın bir battaniye götüreceğim. Bir tane de şöyle düz beyaz müslin, müslin oluyor sanırım bu. Öyle bir battaniye götüreceğim. Bu hastane çıkışında kullanmak için. Bunları da birini şuna sığdırsam aslında. Ay bacağım çok uyuştu ya. Allah. Heh, şimdi şöyle. Bir tarafa bebişinkileri, bir tarafa benimkileri. Şu en son hastane çıkışında kullanacağımız battaniyeyi en alta koyacağım. Heh. Sonra şunu yanına şunu bezlerin olduğunu. Sonra bu tarafa kendi terliğimi koyacağım iki tane. Bir tane şöyle. Şu tarafa geçeceğim. Kendi kıyafetlerim. Şu da aynı şekil. Bir de şuraya işte ekleyeceğim üç beş şampuan şu bu, onları ekleyip koyacağım. Şimdi şu şekilde koyayım videoyu kapatmak için. Bu tarafta benimkiler olacak dediğim gibi, bu tarafta da bebişkomuzunkiler olacak. Bir de şöyle bir puset örtüm var. Bunu da pusetin üzerine atacağım. Daha sonra inşallah hazırız artık. Ama çok video çap oldu. <laughs> Neyse. Sonra bu da emzirme yastığımız. Bunu da alacağım. Burada da ütülü olan kıyafetlerimiz. Bunu da böyle kapatıp hayırlısıyla. Allah. Şunun aslında büyüme şeyi var. Şunu büyütebilirim şuradan. Gerek var mı ki? Kapanıyor mu? İyi, kapanıyormuş. Oy. Bu tamam. Bu emzirme yastığımız. Bunu böyle kılıfıyla götürürüm. Çünkü kirlenir. Şurada dursun. Sonra dediğim gibi şunu şey yapacağım. Asacağım zaten. Emzirme yastığımız düştü.
O düşüyor. Burada da Tolga ile benim çekim için giyeceklerimiz. Ondan sonrası için tamam, hazır. Bir pusetimiz kaldı. Onu da şunu da onun üstüne taktık mı? Tamam. Ben bunun için şimdi şampuan, şu bu ıvır zıvırımı koyayım. <sighs> Yoruldum da. Allah. Neyse. Böyle işte hazırladım çok şükür. Uzun uğraşlar <laughs> sonucunda hazırlamış oldum. İşte kameranın böyle çapçup olduğunda kusura bakmayın. Benim dediğim gibi tripodum kırıldı. Şurası şöyle açılıyor. O yüzden çap tutuyor bu da. Yani bir tripod almam lazım yeni bir tane. Neyse öyle. Ee, biraz yaklaştırsam mı sizi kendime? Bu arada sehpaya koydum. <laughs> Yani şu an çok bir şey yapmamışım gibi duruyor aslında. Her şeyi hazırlayıp koyduğum gibi ama yine de yoruldum. <laughs> Ee, çok şükür sonunda hastane çantamı hazırladım. Ee, bizi izlediğiniz için, yani beni izlediğiniz için şu an teşekkür ederim. Böyle eksik olan bir şeyler varsa ben böyle biraz daha araştırayım. Ben şu an hani bir çanta olsun ortada diye hazırladım aslında. Bana göre tam şu anda yani hani eksik başka ne olabilir onu bilmiyorum. Ama onun dışında çoğunlukla olacak şeyleri koyduğumu düşünüyorum. Öyle eksik gedik varsa eklerim. Ekledikçe de bundan sonraki videoda işte hani doğum falan olmadığı sürece daha sonraki videoda işte bunu aldım veya şunu ekledim buraya şeklinde yazarım veya diğer videoda gösteririm en son hali. Çünkü bu hazırladığım haline bir en son tur olarak ablam gelir bakar bir şunu da koy veya bunu da koy şeklinde bir şey söyler.
Eklerim.
Ama şu anlık bu kadar. Neyse öyle dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere inşallah.